Biz şiddet deyince hep bir vurma, bir dayak, farklı bir şeyden bahsediyoruz. Oysa şiddetin çok çeşitleri var, değil mi?
Evet.
Cinsel şiddet var, sözlü şiddet var, sosyal şiddet var,
Tabii tabii.
Ekonomik şiddet.
ekonomik şiddet var.
Tabii ki, tabii ki finansal şiddet.
Evet.
En son söylediğim gibi. Ya şiddetin tanımı çok da en kolay anlaşılabilecek tanımı bana göre gücün kötüye kullanılması. Hangi yolda olursa olsun bu sözlü olabilir, davranışla ilgili olabilir, fiziksel olabilir, cinsel olabilir, her türlü olabilir ve aile içinde olması tabii ki bize daha ürkünç gibi geliyor olabilir. Öyle ya, korunaklı bir yer bizim kalemiz orası. Ama tam tersi geçerli aslında. Aynı zamanda da hayal kırıklıklarının, beklentilerin daha şiddetli olduğu bir yer. O yüzden mesela biliyoruz ki karı koca arası kavgalarda, fiziksel şiddete varan kavgalarda en sık kavgalar hafta sonları oluyor mesela.
Neden böyle acaba?
Beraber oldukları zaman.
Evet, evet, evet.
Tabii ki beraber oldukları zaman, baş başa oldukları zaman, istatistikler öyle diyor en azından. Çünkü beklentiler ve hayal kırıklıkları çok daha şiddetli öyle. Herhangi bir insanla ilgili beklentilerimiz çok daha düşük seviyede, kolay kolay parlamıyoruz. Sonra tabii ki bazı mizaçlar ve huylar da var böyle. Halk arasında güzel laflar vardır. Bizim adam dışarıda kedi, eve gelince kaplan dedikleri gibi. <laughs> Ha, evet, tam tersi yani dışarıdaki sıkıntıları eve taşıyan ve evde hıncını çıkartmak isteyenler de var. Ama halbuki genel bakışımız kimse bunun için evlenmiyor, aile kurmuyor. Çok daha huzur, mutluluk, keyif ve paylaşım için bir yapı kuruyoruz.